Odak noktası F olan çukur ayna ve düzlem ayna ile oluşturulmuş optik düzenekte çukur aynaya şekildeki gibi gönderilen I ışının düzenekteki üçüncü yansımasından sonra izleyeceği yol aşağıdakilerden hangisidir? Aynanın odak uzaklığı görüldüğü gibi F kadardır. Işınımız da aynanın arka tarafına doğru F kadar uzaklığa ne yapılmıştır? Gönderilmiştir. Aynanın arka tarafına F kadar uzaklığa gönderilen ışın, aynanın önündeki F bölü iki noktasından hareket edip diğer tarafa ne yapacaktır? Çarpacaktır. Dolayısıyla burada dikkat edilirse ışın buraya çarptığında aynanın arkasından aynı uzaklıktaki bir noktadan yansırmış şeklinde hareket edecek. Evet, sanki buradan geliyormuş gibi hareket edecek. Dolayısıyla ışınımız şu şekilde ne yapacaktır? Aynamıza tekrar gelecektir. Bu üçüncü yansıması oluyor. Üçüncü yansımasına dikkat edersek ışınımıza bakıyoruz. Işınımızın aynaya geldiği şu uzaklığa bakıyoruz. Burası üç F bölü iki kadar uzaklıktadır. üç F bölü ikiden gelen bir ışın yansıdığında nereye gidecektir? bir buçuk F'den gelen üç F'ye gidecektir. Dolayısıyla üç F'ye giden cevaplarda E seçeneğinde var. Bunu işaretliyoruz. Aynaların asal eksenlerine paralel gönderilen K L ışınlarından K ışınının X tümsek aynasında, L ışınının Y çukur aynasında yansımaları verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Evet. Şekil birde X aynasına asal eksene paralel gelen ışın sanki odaktan gelirmiş şekilde yansıyacaktır. Dolayısıyla burası tümsek aynanın odak noktasıdır. Aynı şekilde çukur aynanın asal eksenine paralel gelen bir ışın çukur aynanın odağından hareket edecektir. Dolayısıyla odak noktası burasıdır. Şu uzaklıklar ise odak uzaklıklarıdır. Burada görüldüğü gibi iki birimdir. Burada ise dikkat edilirse bir birim odak uzaklığı vardır. Evet. Dolayısıyla bunun odak uzaklığı büyük olduğuna göre yarıçapı da büyük olacaktır. İkinci ifademiz X aynasının eğrilik yarıçapı Y'ninkinden büyüktür. Bu kesinlikle nedir? Doğrudur. Evet, yansıma olaylarında ışığın rengi yansımayı etkilemediğinden dolayı K L ışınları aynı renkli de olabilir, farklı renkli de olabilir. X Y aynaları farklı ortamlarda bulunmaktadır. Yansıma olaylarında kırılmanın olaya bir etkisi olmadığından dolayı kırma indisi ne yapmayacaktır? Olayı etkilemeyecektir. Dolayısıyla bu olabilir de olmayabilir de. Cevabımız yalnız ikidir. Odak noktası F, merkezi M olan çukur aynadan şekildeki gibi birbirine paralel yansıyan X, Y, Z ışınları çukur aynaya aşağıdakilerden hangisi gibi gelmiştir?
Evet, çukur aynaya gelen herhangi bir ışının yansımasını bizler önce yeni bir asal eksen çiziyorduk. Yeni asal eksenimiz görüldüğü gibi cismin merkezinden geçiyor ve ışınlara da paralel olarak ne yaptık? Çizmiş olduk. İkincisi, bu gördüğümüz ışınlara baktığımızda hemen yeni odak noktamızı buluyoruz. Yeni odak noktamız F üssü burasıdır. Bütün ışınların hepsinin ne yapması gerekiyor? Buradan gelmesi gerekiyor. Dikkatlice baktığımızda ise şu gördüğümüz ışın X ışını, evet, şu gördüğümüz ışın şu şekilde Y ışını, şu ışınımız ise ne olacaktır? Z ışını olacaktır. X, Y, Z. Evet, baktığımızda ise böyle bir e, cevabın e, hangisinde olduğunu görüyoruz? B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız da B seçeneğidir diyoruz. Bir X cismi düzlem, çukur ve tümsek aynaların önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Cismin görüntüsünün aynalara uzaklığı düzlem aynada D bir, çukur aynada D iki, tümsek aynada D üç oluyor. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Öncelikli olarak düzlem aynada cismin aynaya uzaklığı F ise görüntünün de aynaya uzaklığı ne olacaktır? F kadar olacaktır. Evet, görüldüğü gibi bir çukur ayna. Çukur aynanın şurası merkez noktası, merkezinde olan bir cismin görüntüsü hemen yine merkezde alt tarafta olacaktır. Dolayısıyla iki F uzaklıktadır. Tümsek aynanın F kadar önündeki bir cismin görüntüsü, tümsek aynanın arkasında daha küçük F bölü iki uzaklığında meydana gelecektir. Dolayısıyla buraya baktığımızda D iki uzaklığının hepsinden büyük olduğunu, daha sonra D bir, daha sonra ise D üç olduğunu görüyoruz. Cevaplarımıza baktığımızda ise E seçeneğinde var, işaretliyoruz. Odak uzaklıkları F bir, F iki olan asal eksenleri çakışık çukur aynalardan oluşan sisteme gönderilen I ışık ışını şekildeki yolu izlediğine göre F bir bölü F iki oranı kaçtır? Evet, bir çukur ayna çizelim. Bu çukur aynaya bir ışın gönderelim. Işın göndermeden önce çukur aynanın odak noktasını belirtelim. Çukur aynamızın odak noktası şurası F ise, evet, arka tarafındaki şu uzaklığa da F üssü uzaklığı dersek, şuradan gönderdiğimiz bir ışın çukur aynanın odak uzaklığını yarıya böldüğünde bu ışının şu şekilde yansıdığında uzantısı F'ye kadar uzağa gider. Yani şu gördüğümüz yer F ise şu gördüğümüz uzaklık F bölü nedir? ikidir. Dolayısıyla şu gördüğümüz aynanın odak uzaklığına F ikiye biz ne diyebiliriz? X diyebiliriz. İkincisi, bu aynaya gelen ışınımız tekrar kendi üzerinden geri dönmüş. Dolayısıyla şu gördüğümüz uzaklık iki tane ne olacaktır? iki tane F bir uzaklığı olacaktır. Bu uzaklığa dikkat edersek iki tane F bir uzaklığı eşittir. Evet, X burası, X bölü iki burası, X de burası. Toplam beş bölü iki tane X yapacaktır. F bir uzaklığı eşittir beş bölü dört tane X yapacaktır. F iki uzaklığı da X kadar yapmıştı. Oranladığımız takdirde beş bölü dört çıkacaktır. Cevabımız E seçeneğidir.
Şekildeki gibi yerleştirilmiş K L aynalarından K aynasına gelen I ışık ışını şekildeki yolu izleyerek düzenekten çıkıyor. Alfa büyük beta, beta da büyük teta olduğuna göre K L aynaların türleri için ne söylenebilir? Evet, aynamızın asal eksenini uzattığımız takdirde aynaların asal eksenlerini şu şekilde uzattık ve şuradan aynamızın üzerine gelen ışını devam ettirelim. Devam ettirdik bu şekilde. Evet, şurada görmüş olduğumuz alfa açısı ise bu açının da alfa olduğunu görüyoruz. Şimdi burada alfa büyüktür e, beta olduğuna göre şuradaki mesafemizin adına x mesafesi diyelim. Şuradaki mesafeye ise y mesafesi diyelim. X mesafesi küçüktür y mesafesinden. Dolayısıyla burada bu anca tümsek aynada meydana gelebilir. Anca tümsek aynamızı çizersek bir tane, tümsek aynamızın arka tarafında örneğin şurası F noktası olsun. Şurası da F bölü iki noktası olsun. Tümsek aynamızın F bölü iki noktasına gelen bir ışın tümsek aynadan yansıdıktan sonra önündeki F üssü noktasından geçer. Yani şu gördüğünüz mesafe Y mesafesi, şu X mesafesi Y büyüktür X olur. Dolayısıyla bu görmüş olduğumuz iki tane cevap şıkkımız kaldı. Tümsek ayna ve tümsek ayna. Buradaki aynamıza bakıyoruz. Aynı işlemleri buradan yaptığımız takdirde bunu uzattığımızda, evet, buradaki açı teta ise bu açı da teta oluyor. Evet, şu beta açısı olduğuna göre şuradaki açının da beta olduğunu rahat rahat ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Dolayısıyla beta açısı da büyük teta olduğuna göre şuradaki mesafemize e, A mesafesi, şuradakine de B mesafesi dersek beta açısı büyüktür teta olduğuna göre e, A mesafesi de A mesafesi de küçük olmalı e, B mesafesinden, bu şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu da ancak şu şekilde olabilir. Örneğin bir çukur ayna düşünelim. Çukur aynamızın hemen önünde gelen bir ışın görelim. Bu ışınımız şurada F bölü iki noktasından gelsin. Bu ışın yansıdığında bu ışının uzantısı arka noktada F kadar uzaklıktan geçecektir. Dolayısıyla B büyüktür A ifadesinde şuraya A demiştik dikkat edersek. Buraya da B demiştik. Bu da uyuyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Şekildeki gibi asal eksene paralel gelen I ışını çukur ve tümsek aynalarda gösterilen yolu izliyor. Çukur aynanın odak uzaklığı F bir, tümsek aynanın odak uzaklığı F iki olduğuna göre aynalar arası x uzaklığı nedir? Evet, bu K L arasındaki mesafe L N arasındaki mesafeye eşit olduğuna göre bizler şuraya x bölü iki diyebiliriz. Evet, asal eksene paralel gelen bir ışınımız çukur aynada yansıdıktan sonra o aynanın odak noktasına gidecektir. Dolayısıyla şuradan şuraya bir çizgi çizdiğimizde bu uzaklığın, şuradaki noktaya olan uzaklığın F bir uzaklığı olduğunu görebiliyoruz. Evet, ikinci olaraktan Tümsek aynaya gelen ışın aynanın arkasında x bölü iki uzaklığa gelmiş ve bu ışın aynada yansıdıktan sonra dikkat edersek x kadar bir uzaklığa gitmiş. Bu bize tümsek aynada şunu hatırlatıyor. Tümsek aynanın arkasında F bölü iki noktasına gelen bir ışın, F bölü iki noktasına doğru gelen bir ışın, tümsek aynada yansıdıktan sonra evet F kadar uzaklıktan hareket ederdi. Dolayısıyla şu uzaklık tümsek aynanın odak uzaklığı olurdu. Evet, bakıyoruz. Bu da aynı şeyi izlemiş. X bölü ikiye x olmuş. Aynı oran var. Dolayısıyla biz şuradaki mesafemize ise şu mesafemize F iki mesafesi diyebiliriz. Evet, e, x uzaklığını bulmaya çalıştığımızda e, uzaklık F bir eksi ne olacaktır? F iki olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Odak noktası F olan şekildeki tümsek aynanın önünde bulunan cisimlerin aynada oluşan görüntülerinin boyları sırasıyla H X, H Y, H Z kadardır. Buna göre büyüklükleri arasındaki ilişki nasıldır? Evet. Şimdi ışınlar gönderiyoruz. Öncelikli olarak bu üç ışının kesişiminden ışın gönderdik. Bu ışınlara baktığımızda bu ışınların şu şekilde ne yaptığını görüyoruz. Yansıdığını gözlüyoruz. Hemen bu ışınların uzantılarına bakıyoruz. Bu ışınların uzantılarına baktığımızda ışınların uzantılarının şu şekilde geçtiğini görüyoruz. Şimdi öncelikli olarak tek tek ışınlardan, e, cisimlerden ışınlar gönderip görüntülerin yerlerini bulmaya çalışalım. Öncelikli olarak X'ten bir ışın gönderiyoruz. X'ten gönderdiğimiz ışın asal eksene paralel geliyor. Ve bu paralel gelen ışınımıza baktığımızda <clears throat> bu ışınımız sanki odak noktasından gelirmiş şekilde hareket etti ve yansıdı. Dolayısıyla buradan yansıdığına göre bizim cismimizin görüntüsünün oluşan yeri şurasıdır ve bu görüntümüzün boyunu da şu şekilde ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Bu ilk görüntümüzdü. Bunun adı dikkat edersek X'ti. Aynı şekilde diğer cisimden ışınlar gönderiyoruz. Gönderdiğimiz ışınlardan bir tanesi bu. Evet. Bu da yine şu şekilde buradan yansıyacak. Yansıdığında ise evet, bunun kesişen noktasına baktığımızda ise kesişen noktası şurası oluyor. E, bu ikinci çizdiğimiz ise Y olacaktır. Biraz daha küçük oldu. Aynısını üçüncüden deniyoruz. Üçüncüden ışınlar gönderiyoruz. Üçüncüden gönderdiğimiz ışın şu şekilde geldi. Evet, yansıdığında ise bu ışınımızın şu şekilde yansıdığını görüyoruz. Ve bunun ise kesişen noktasına baktığımızda kesişen noktası şurası oluyor. Dolayısıyla üçüncüsü ise ne oldu? Z oldu. Boyların büyüklüklerine baktığımızda X büyüktür Y'den, o da büyüktür Z'den, cevabımız A şıkkı oldu.
Odak uzaklıkları F bir, F iki olan tümsek ve çukur aynanın asal eksenleri çakışıktır. Tümsek aynaya gönderilen I ışını şekildeki yolu izlediğine göre odak uzaklıklarının oranı kaçtır? I ışını şu şekilde gelmiş ve şu şekilde yansımış. Burada görüldüğü gibi şu uzaklığa baktığımızda iki birim, bu uzaklığa baktığımızda ise dört birim. Ve bu ancak şu şekilde mümkün oluyor. Buradaki eğer F bölü iki olursa, şu uzaklık ise F olduğu takdirde tümsek aynada böyle bir yansıma gerçekleşiyor. O zaman tümsek aynanın odak uzaklığına baktığımızda F bir odak uzaklığının dört birim olduğunu ne yapıyoruz? Gözlüyoruz. İkincisi ise çukur aynaya gelen ışınımıza baktığımızda çukur aynaya gelen ışımız bir birim uzaklıktan gelmiş ve iki birim uzaklıktan ne yapmış? Hareket etmiş. Bu ancak şu şekilde mümkün olabilir. Buradaki odak uzaklığı olursa, şuradaki uzaklık da odak uzaklığının yarısı olursa böyle bir yansıma mümkün olur. Dolayısıyla çukur aynamızın odak uzaklığı F ikiye baktığımızda iki birim, oranladığımızda ise sonuç iki çıkacaktır. Çukur aynaya gelen I ışını aynadan I üssü olarak yansıyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre aşağıdaki ışınlardan hangisinin yansıması kesinlikle yanlış çizilmiştir? Buraya dikkatlice baktığımız takdirde R noktasının bu aynanın merkezi olduğunu gözlemleyebiliriz. Şimdi R noktası merkez olduğuna göre evet ilk gelen ışına bakıyoruz. R noktasından gelmiş, kendi üzerinden geri yansımış. Bu nedir? Doğrudur. İkincisi, R noktası bu aynanın merkezi olduğuna göre bu aynanın odak uzaklığı N P arasında bir yerdir. Asal eksene paralel gelen bir ışın odak noktasından gider, N P arasında bir yer olduğu için bu da doğrudur. Evet, diğer bir noktaya bakıyoruz. E, P noktasından gelen bir ışına baktığımızda P noktasından gelen ışınımız şu şekilde ne yapmış? Hareket etmiş. P noktasının odak noktası olması gerekir ki bu şekilde hareket etsin. O zaman bu yanlıştır. Diğerlerine bakıyoruz. Tepe noktasına gelen ışın aynı açıyla yansımış. Bu doğrudur. Evet, buraya bakıyoruz. Ee, R noktası merkez noktasıydı. Merkezin dışından gelen bir ışın e, merkezin diğer kenarından gidecektir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yanlış olan cevabımız C seçeneğidir. İşaret.